Hidrokarbonlardır. Kesinlikle bunu bilmemiz gerekiyor. Doymamıştır. Nereden anlıyorum doymadığını? Çünkü yapısında pi bağı var. Yani ikili bağ içeriyor. Eğer yapısında bir tane ikili bağ var ise buna ne diyeceğiz biz arkadaşlar? Genel formülde C N H iki N diyeceğiz. Zaten alkenlerde bir tane ikili bağ vardır. Birden fazla ikili bağ varsa, örneğin iki tane çifte bağ varsa bunlara dien, işte üç tane varsa trien şeklinde ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Alken adlandırırken sonuna en veya ilen eki getiriyoruz. Mesela en basit alkenimiz bizim iki karbonludur. Onu bir yazalım, tamam? C iki H dördü bu şekilde yazdık. Baktık arkadaşlar iki karbonlu, buna ne diyeceğiz? Eten. Alken olduğu için enle bitecek. Fakat etileni daha çok duymuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. Fark etmez. En de ilen de uygundur diyorum. Tamam, C iki H dört böyle. Bir yapı daha çizecek olursak mesela C H üç, C H, çifte bağ C H iki diyelim. Bakın yarı açık formül yazdım bu şekilde. Bunu gördüğünüzde bir, iki, üç karbonlu. üç karbon olunca ne olacak? Pro, alken olduğu için enle bitecek propen veyahut da propilen diyebilirsiniz. Fark etmez. Genelde bu ilen sadece etanda kullanılıyor diyebilirim arkadaşlar. Başka bizim bilmemiz gereken, az önce hibritleşmeden bahsetmiştim ya. Hibritleşmeyi burada da göstereyim. Mesela bu karbon atomu gördüğünüz gibi kollarını bir, iki, üç tarafa açtığı için ne hibritleşmesi yapmıştır? S P kare hibritleşmesi yapmıştır diyebiliriz. Alkanlarda da söylediğim gibi kollarını kaç tarafa açtıysa hibritleşmedeki üstler toplamı buna eşit olacak arkadaşlar. Bunun kısa yolu bu şekilde söylenebilir diyeceğim. Tamam. Devam edelim. Başka neyi bilmemiz gerekiyor? Bir de arkadaşlar alkenlerden bir hidrojen eksilince alkil kadar önemli değil ama buna da alkenil denir diye yeri gelmişken ondan da bahsedeyim size kısaca. Mesela C iki H dört eten ya, ondan bir hidrojen eksiltirsem buna etenil diyeceğiz. Örneğin siz C H iki çifte bağ C H diye bir yapı gördünüz arkadaşlar. Buna ne diyeceksiniz? Etenden bir hidrojen eksik olduğu için etenil. Ama daha çok özel ismi yani vinil tercih ediliyor arkadaşlar. Vinil klorürü falan bence çoğu kişi duymuştur. Bunu da bilelim. Tamam. Devam edelim. Başka neyi bilmemiz gerekiyor bizim? Geçelim alkinlerimize.
Alkinlerimizin de özel ismi neydi? Asetilenler. Tamam, bunun da ismini bilin. Alkinlerin diğer ismi neymiş? Asetilenler diyoruz. Alkinler de doymamış hidrokarbonlardır arkadaşlar. Ne gibi? Alkenler gibi. Tahmin edersiniz ki bunların ismi de inle bitecek. Bir tane ne olması gerekir arkadaşlar? En azından üçlü bağ olması gerekir. Bir tane üçlü bağ içeriyorsa biz buna ne diyeceğiz? C N H iki N eksi iki diyeceğiz. Hiçbir şey bilmesen bile genel formüllerini kesin ezberle. Tamam. C N H iki N eksi iki. Fonksiyonlu grubunu gösterecek olursam C üçlü bağ C şeklinde gösterebilirim arkadaşlar. Basit bir tane yazayım mesela şuraya H, C üçlü bağ C H'ı görürsek. İki karbonlu olduğu için buna ne diyeceksiniz? Etin diyeceksiniz tabii ki doğal olarak. Ama özel ismi asetilendir. Bunu da bilelim arkadaşlar. Başka ne sorabilirler bize? Mesela C H üç, C üçlü bağ, C H. Bakın karbon dört bağ yapıyor, görüyor musunuz? O şekilde ayarlanıyor. Toplam üç karbonlu olduğu için buna ne diyoruz arkadaşlar? Propin diyoruz. Bunun özel bir ismi yok. O sadece etine özel bir durumda asetilen denilmesi. Bu şekilde söyleyebiliriz. Neyi bileceksiniz? An yerine in eki getiriliyor. Bunu bileceğiz. Ee, gördüğünüz gibi üçlü bağ içeriyor. O zaman hibritleşmeden burada bahsedecek olursam hemen yeri gelmişken şurada göstereyim. Mesela bu karbon atomu kolları kaç tarafa açmış? İki tarafa. O zaman ne hibritleşmesi yapacak? İki tarafa açtığına göre S P hibritleşmesi yapacak. Bu şekilde alkinlerde de S P hibritleşmesi görebiliriz. Arkadaşlar aslında bu hibritleşmeyi isterseniz şurada biraz daha açalım. Mesela C H üç, C üçlü bağ, C H. Burada size hibritleşme nasıl yapılıyor tekrar göstereyim. Çünkü hibritleşmeden soru çıkar. Şu karbon atomuna baktığınızda kollarını bir, iki tarafa açtığına göre ne hibritleşmesi yapar? S P. Şuna baktığınızda kollarını bir, iki tarafa açtığına göre ne hibritleşmesi yapar? S P. Yani bir, iki, üç, dört bağ yapıyor diye saymayacaksınız. Kollarını kaç tarafa açmış ona bakacaksınız. Bu karbon atomu bir, iki, üç, dört tarafa açtığına göre ne hibritleşmesi yapar? S P küp hibritleşmesi. Demek ki alkinlerde üçlü bağın etrafındakiler S P, diğerleri S P küp hibritleşmesi yapıyormuş diyeceğiz. Alkinlerde de arkadaşlar bir hidrojen eksilirse alkinil denir ama onu göreceğinizi düşünmediğim için çok da önemli değil, geçiyorum. Gelelim halkalı olanlardan bahsedelim şimdi de arkadaşlar. Genel anlamda çizdiğim tablo ile ilgili sizin bilmeniz gereken neyse onlardan bahsediyorum dikkatinizi çekiyorsa. Halkalı hidrokarbon demek ne demektir arkadaşlar? Şimdi halkalı yapı olması için en azından üç karbonlu olması gerekir.
Adlandırmada düz zincirdeki adının başına arkadaşlar siklo eki getiriyoruz diyeceğim. Biraz önce de bahsetmiştim ben size halkalı yapı oluşumundan. Mesela şu şekilde açık bir halde yazdılar. C H iki, C H iki, C H iki. Bunu böyle gösterebildikleri gibi aslında şöyle de gösterebilirler arkadaşlar. Fark etmez. Çizgi bağ formülüne göre dikkatinizi çekiyorsa her köşe bir karbon sayılıyordu. üç karbonlu olunca alkan olsaydı propan olacaktı ya. Bu halkalı olduğu için ne olacakmış? Siklopropan olacak. Her zaman ne dedim? Halka olunca iki hidrojen eksilecek dedim. O zaman bunun formülü alkanın halkalısı olduğu için C N H iki N'dir. Devam edelim. Şuradaki bağ çifte bağ yapayım mesela. C H çifte bağ C H bağla C H iki C H iki. Bunu da ne yapabilirler yine? Şu şekilde gösterebilirler. Ee, Pi bağı olduğu için propen olacaktı. Halkalı olduğu için ne diyeceğiz? Siklopropen. Arkadaşlar alkenlerin genel formülü C N H iki N'dir. Halkalı olması için de iki hidrojen eksiltiriz. Ne olur? C N H iki N eksi iki. Kesinlikle neyi bilmeniz gerekiyormuş? Halkalı yaptıkça iki hidrojen atomu ne yapıyoruz? Eksiltiyoruz. Zaten daha önce nasıl oluştuğunu size anlatmıştım. Şimdi başka bilmemiz gereken arkadaşlar, alkinlere bazı fonksiyonlu grupların bağlanmasıyla fonksiyonlu organik bileşikler oluşuyor. Biz fonksiyonel bileşikleri sonra göreceğiz ama yine de alkanların sorularında da gerekli olduğu için ben size kısaca onlardan bahsetmek istiyorum. R'ye yani alkilimize O H bağlanırsa bu ne olur arkadaşlar? Alkol olur. O H'ı gördün, ne diyecekmişsin? Alkol. Alkilimize karbonil grubu bağlanırsa, C çift bağ oksijen hidrojen bağlanırsa bu yapıya ne diyeceksiniz? Aldehit. Bakın en önemlisi o tabloyu bilmenizi dedim ya. İkinci de şu kısım. Bu yazdıklarımı kesinlikle ezberlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Ezberlemek için de bolca soru çözmek gerekir. Bunu da yazıp bir kenarda saklayın arkadaşlar. Saklayın derken gözünüzün önünde dursun yani. R, C çift bağ oksijen O H'ı görürseniz bu da organik asit yapısıdır veya karboksilli asit diyebilirler arkadaşlar. Başka R'ye X bağlanırsa halojenür falan diyeceğiz. Neyse izomerlerden gideyim. R O H alkol. R O R'yi görürseniz ne olur arkadaşlar bu? Eter olur. R C çift bağ oksijen hidrojen aldehittir. Yine bunun izomeri, izomeriyi daha sonra anlatacağım. Bunun R'lisi de arkadaşlar ketondur.
Organik asitte R C O H ya, onun yerine hidrojen yerine bir R grubu bağlanırsa buna da ne diyeceğiz biz? Ester yapısıdır diyeceğiz. R'ye N H iki bağlanırsa buna ne diyormuşuz? Amin sınıfı denir. Amin. Başka ne var? R, C çift bağ oksijen N H iki. Yani her gördüğümüz N H ikiyi amin zannetmeyeceğiz. Yanında C çift bağ oksijen varsa buna ne diyecekmişiz? Amit diyeceğiz. Mesela R X diye göstereyim. X dediğim halojendir. Klor, brom, iyot gibi bir şey demek istiyorum. Bu bizim neyimiz olacakmış? Alkil halojenürümüz olacak genel anlamda. Bir de arkadaşlar R, C H, C O O H, bir tane de N H iki bağlayayım şuna, tamam. N H iki. N H iki az önce söyledim ne demekti? Bu aslında bildiğiniz bir şey, hatırlatayım. N H iki ne demekti? Amino. C O H ne demek? Asit. O zaman bu yapıyı görürseniz diyeceksiniz siz amino asit olduğunu ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. Tamam. Bu şekilde bu tabloyu da ister ekran resmini alın veyahut da benim tavsiyem arkadaşlar yazıp duvarınızda veya çalıştığınız yer neyse oraya asmanızda fayda var. Çok göreceksiniz. Çünkü soruda diyor ki şu yükseltgenirse eter olur, şu yükseltgenirse keton oluşur. Sen ilk önce ketonun ne olduğunu bileceksin değil mi bunu anlayabilmek için? O yüzden önemli bir tablodur bu da arkadaşlar. Devam edelim. Başka neden bahsedeceğiz? En son aromatik hidrokarbonlarımız kaldı o tabloda dikkatinizi çekiyorsa. Aromatik hidrokarbonların da diğer ismi nedir arkadaşlar? Arenler. Tamam mı? Çok fazla duymamış olabilirsiniz. Yazayım. Aromatik hidrokarbonlar deyince aklınıza ne gelecekmiş sizin? Arenler gelecek arkadaşlar. Aromatik hidrokarbon en basiti benzendir dedim. Benzenin yalnız kapalı formülünü gösterdim az önce ama normalde benzen arkadaşlar şöyle altı karbonlu halkalı bir yapı çizeyim önce, tamam mı? Bu yapıda bir ikili bir tekli bağ var gibi gözükür. Buralarda birer tane de hidrojen atomumuz var bizim. Yani benzenin kapalı formülü C altı H altıdır, tamam? C altı H altı bu şekilde çizdim. Böyle gösterebildiğim gibi bunu nasıl gösterebilirim? Şu şekilde de gösterebilirim. Arkadaşlar bakın, dikkatinizi çekiyorsa burada mesela bu birinci bağsa burası üçüncü, burası beşinci. Aslında bir, üç, beş çifte diye bir kural yok. Rezonans vardır burada. İkincisi, dördüncüsü ve altıncısı da olabilir. Önemli olan benzenin içinde üç tane çifte bağ olduğunu bilmeniz. Tabii çifte bağ diye söylüyorum ama bunlar çifte bağ şeklinde davranmıyor. Bir buçuklu bağmış gibi düşünülüyor. O yüzden bunu şöyle ortasında bir tane yuvarlakla da ne yapabilirler? Şöyle gösterebilirler. Bu nedir arkadaşlar? C altı H altı yani benzendir diyoruz. Tamam? Benzen halkası bu şekilde çizilir.
Arkadaşlar doymamış oldukları halde çok kararlı bir yapıya sahiptirler. Anladınız mı demek istediğimi? Yani bunlar normal bir pi bağı olsa doyurulur. Ama öyle bir şey yok benzende. Doymamıştırlar ancak kararlı bir yapıya sahiptirler diyoruz. Benzende bütün karbon atomları arkadaşlar S P kare hibritleşmesi yapmıştır. Tamam. Eştir yani karbonlar. Bu ikili bu tekli gibi düşünmeyin. Bütün karbon atomları S P iki hibritleşmesi yapmıştır. Yeri gelmişken biraz önce söyledim ben naftalin ve antrasenin ne olduğunu. Hemen onların ne olduğundan da bahsedelim. Benzen halkası deyince bunu bileceksiniz. Eğer iki tane benzen halkası bir arada görürseniz arkadaşlar, bitişik iki halkalı dedim ya az önce. Bunu görürseniz ne diyeceksiniz siz? Naftalin. Eğer üç tane benzen halkasını yan yana görürseniz ne diyeceksiniz? Antrasen diyeceksiniz. Ben bunu burada neden anlatıyorum? Çünkü bir adlandırma sorusunda aşağıdakilerden hangisi yanlış adlandırılmıştır şeklinde büyük ihtimalle karşımıza çıkabilir. Tamam. Arenlerden hidrojen eksilirse buna ne denir arkadaşlar? Aril denir. Mesela C altı H altı benzen. Siz C altı H beşi görürseniz bu bir arildir. Nasıl isimlendirilir diyecek olursanız fenil şeklinde isimlendirilir arkadaşlar. Benzil değil yani fenil, tamam mı? C altı H beş neymiş? Fenil. Eğer C altı H beş C H iki'yi görürseniz buna benzil diyeceksiniz. Daha sonra benzil alkolden falan bahsedeceğim. Buraya tekrar döneceğim. Tamam. Şimdilik buna fenil, buna benzil denir ve bunlar da arillerdir diye söyleyeyim. Biraz sonra tekrar buraya döneceğim. Geçiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, benzende hidrojen yerine çeşitli grupların bağlanmasıyla, gelmesiyle arkadaşlar benzen türevleri oluşur. Hemen bunları isimlendirmesinden bahsetmek istiyorum ben. Çünkü karşımıza çıkabilir. Benzen halkasına brom bağlı görürseniz buna ne diyeceksiniz? Kolay. Brom benzen diyeceksiniz. Tamam mı? Brom benzen. Klor bağlı olursa klor benzen dersiniz. Fark etmez. Benzen halkasına bir tane C H üç bağlı görürseniz arkadaşlar C H üç neydi? Metil. O zaman buna metil benzen diyebilirsiniz. Ancak bunun bir tane de özel ismi var. Neymiş özel ismimiz? Toluen diyeceğiz. Benzen halkasına O H bağlıysa arkadaşlar hidroksibenzen, O H biliyorsunuz hidroksi demektir. Buna hidroksibenzen diyebilirsiniz. Bunun da özel ismi var arkadaşlar. Fenol.
O H var diye baz falan zannetmeyin. Bu zayıf asit özelliği gösterir arkadaşlar. Çıkmış sorularda daha önce sorulmuştu zayıf asit özelliği göstermesi. Benzen halkasına yine ne bağlayacağız bu sefer de? N O iki bağlayacağız. Dersin başında söylemiştim. N O iki nitro demekti. O zaman buna ne diyebilirim ben? Nitrobenzen diyebilirim. Benzen halkasına ne bağlayalım? N H iki bağlayalım. N H iki neydi? Amino köküydü. O zaman buna ne diyebiliriz biz? Aminobenzen diyebiliriz değil mi? Aminobenzenin de özel ismi arkadaşlar anilindir. Bunu da bence tahmin edebilirsiniz amonyaktan geldiğini. Bakın N H üç biliyorsunuz baz özelliği gösterdiği için anilinimiz de zayıf baz özelliği gösterir diyeceğiz. Tamam. Benzen halkasına C H iki O H bağlarsak, O H'ı görünce biz aslında ne anlıyoruz organik kimyada? Alkol anlıyoruz. Bunun ne olduğunu söyleyebiliriz? Benzil alkol olduğunu söyleyebiliriz. Benzil alkol. Benzen halkasına arkadaşlar yine benzen halkamıza karbon, çift bağ, oksijen, hidrojen diyelim. Bakın bu bir aldehit yapısıdır. Ben size aldehitle ketonla ezberleyin demiştim ya. Buralarda çok lazım olacak. Bu neymiş? Benzaldehit. Bir de benzen halkasına ne bağlanabilir arkadaşlar? C O H bağlanabilir. C O H asit demek olduğuna göre bu da bizim benzoik asidimizdir diyeceğiz. Şimdi işte az öncekinden tekrar bahsetmek istiyorum. Bakın benzil alkol, benzaldehit neyse. Yani benzene bir tane de C H iki bağlı olunca benzil oluyor. O yüzden bakın C altı H beş yani benzene C H iki bağlıysa benzil, ama sadece C altı H beşi boşta görürseniz ne diyecekmişsiniz? Fenil diyeceksiniz. Tamam mıyız? Bu şekilde bilelim bunu da. Benzen halkasına bir tane grup bağlayacak olursam hepsini bu şekilde ne yapabilirim? Adlandırabilirim. Bir de arkadaşlar T N T var biliyorsunuz. Hemen onun da ne olduğunu isterseniz yazalım. Az önce çünkü tolüenden bahsettik ya, yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Benzen halkasına C H üç bağlıysa ne deniyordu? Toluen. Ben buna üç tane nitro grubu bağlarsam N O iki nitro demektir. N O iki, N O iki, N O iki şeklinde şunları bağladım. Gördüğünüz gibi üç ne demek arkadaşlar? Tri. O zaman bu nedir? Trinitrotoluen. Kısaca yazayım. Nedir arkadaşlar? T N T. T N T'nin trinitrotoluen olduğunu çizgi filmlerde bile duymuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar T N T biliyorsunuz patlayıcı.
Benzen halkasına bir tane grup bağlanınca az önceki isimleri verdik. Peki benzen halkasına iki atom ya da iki grup bağlanırsa oluşan izomerler nelerdir? Kısaca ondan bahsedelim, tamam mı arkadaşlar? Şimdi bizim benzen halkamıza, bunun da kısa yolu var, hemen ondan bahsedeceğim. Birkaç şey çizeyim, bunları adlandırayım size. Benzen halkasına bir ve iki konumunda C H üç bağlayalım önce. Tamam. Sonra gelelim yine benzen halkasına. Şu şekilde ne bağlayalım? C H üç, bir üç konumunda bağlıyorum bu sefer de. N O iki. Şöyle yapalım. Ee, benzen halkasına zıt durumlarda, yani bir dört durumunda ne bağlayalım? C, florla N O iki bağlayalım mesela. Şimdi de bunları adlandıralım. Bunu aklımızda nasıl tutacağız? Arkadaşlar, benzene farklı gruplar bağlanınca izomeri oluşuyor üç tane, tamam mı? Bunların ismi orto, meta, para. Orto, meta ve para diye üç tane izomeri oluşur. Orta bir, orto dediğim bir iki, meta dediğim bir üç, para dediğim bir dörttür. Ama sizin bunları böyle ezberlemenize gerek yok. Ben şöyle aklımda tutuyorum. Orto bakın şurada O harfi oluşuyor. bir iki orto. Meta bakın şurada bir üç konumunda M harfini görebiliyor musunuz? Para da insanları ayırır diye düşünerek aklımızda böyle tamamen birbirinden uzak, zıt konumdaysa buna ne diyecekmişiz? Para diyeceğiz. Peki bunları adlandıralım. Arkadaşlar bunun orto olduğunu anladık. Ortoda iki tane metil bağlıysa iki ne demek? D demek. O zaman buna orto O ile gösterilir. Orto dimetil benzen diyebilirim değil mi? Orto dimetil benzen dedim. Birinci ihtimal budur. İkinci yeni bir şey daha öğreniyoruz. Ksilen diye bir yapı öğreniyoruz. Eğer benzen halkasına iki tane C H üç bağlıysa buna ksilen denir. Orto konumunda olduğu için ne diyormuşuz? Orto ksilen. Arkadaşlar organik kimyada bazı moleküllerin bir sürü ismi vardır. Mesela yazmama bence gerek yok. Buna bir iki dimetil benzen de denir. O ismi kolay bir isim tabii ki. Ama bunları da bilelim. Meta konumunda ne bağlı arkadaşlar? Bakın şimdi benzen halkasına ilk önce şöyle yapayım size, sarıyla göstereyim çok karalamadan. Benzen halkasına C H üç bağlı ya, şuradan ben bunun ne olduğunu anladım, toluen olduğunu anladım. Toluene ne bağlı arkadaşlar? Nitro bağlı. O zaman meta konumunda nitro bağlı olduğu için buna meta nitro toluen diyeceğiz. Anlaşıldı mı? Önce C H üç bağlı olduğu için toluen olduğunu anladım. Ondan sonra meta konumunda olduğu için nitroya da meta nitro diye söyledim.
Tabii ki bunlara böyle dendiği gibi bir iki, bir üç falan diye de söylenebilir. Mesela az önce söyledim ama yazmadım. İsterseniz yazayım. Şunun aslında bir iki dimetil benzen diye de ismi var. Bunu yazdığımda içimizden hocam tek onu bilsek olmaz mı diyenler vardır tahmin ediyorum. Olmaz. Bütün isimleri bileceksiniz. Çünkü hangisinin çıkacağı belli olmaz. Örneğin buna bir metil üç nitro benzen de denir. bir metil üç nitro benzen de denilebilir. Ama daha çok metanitrotoluen diye çıkar. Meta konumunu şuradaki M'den anlıyoruz. Bu da neymiş? Para. Bunun ismi de arkadaşlar para, flor, nitrobenzen. Çünkü N O iki bağlı benzene nitrobenzen deniliyordu. Anlaştık. Bu yapıları da bu şekilde bilmemiz gerekiyor diyeceğim. Mesela bu ortoksilen dedim ya. Bu orto konumu olduğu için meta konumunda olsaydı ona da metaksilen diyecektim. Ne öğrenmiş oluyoruz? bir iki yani şöyle O yapabiliyorsam orto, M yapabiliyorsam meta, para insanları ayırır diyerek bu konumun bir dört konumunda para olduğunu aklımda tutuyorum. Diğerleri dikkatinizi çekiyorsa mecburen ezberlenmesi gereken şeyler. Mesela benzen halkasına C H üç bağlıysa olduğunu da bilmeniz gerekir diye az önce söylemiştim. Genel anlamda organik kimya ile ilgili ilk önce bilinmesi gereken bunlardır. Tabii ki bu şekilde arkadaşlar buradan ne yapacağız? Devam edeceğiz ama temelde herkesin ilk bilmesi gereken kısım bu kısımdı. Bu şekilde dersimizi bitirmiş oluyoruz. Tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar herkese. İyi akşamlar diliyorum.